Şimdi arkadaşlar bu Galip Ensarioğlu'nun Can Bursalı'ya verdiği bir söyleşi var. Oradaki ifadenin hepsi değil ama bir kısmını aldık. O da 8 numaralı görsel diye geçmiş burada. Onu bir getirebilir miyiz değerli arkadaşlar ekrana? Çünkü Galip Ensarioğlu birkaç haftadır konuşuyor değil mi Ali Duran Topuz? Yani sessiz kalmıyor, konuşuyor. Partide bir yönetsel şeyi yok, pozisyonu yok. Ama Diyarbakır milletvekili olduğu için gazeteciler de anlamaya çalışıyor onun ne mesaj verdiğini. Şimdi diyor ki ana dilinde eğitim hakkı, orada gerçi ana dilde eğitim diye yazmış ama biz onu düzelttik. Çünkü ana dil başka bir şeydir sayın seyirciler, ana dili başka bir şeydir. Yani annenin konuştuğu, öğrendiğin dile ana dili denir. Ana dil ise dil bilimde başka bir şeye karşılık gelir. Ana dilinde eğitim hakkı örgütün varlık sebebi değil diyor Ensarioğlu. Bunun Kürtlerin demokratik bir talebi olarak görülmesi lazım. Yani bunda bu kadar büyütülecek bir şey yok demeye çalışıyor. Bu normal bir insan hakları meselesi. Sanki burada büyük bir pazarlık meselesi olarak görmemek gerekir diyor Ensarioğlu. Anayasaya vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür lafı bir üst kimliği, Türkiye'liliği değil, etnik bir kimliği tarif ediyor. Vatandaşlık tanımı daha rasyonel ve kapsayıcı olmalı. Çünkü bir tez var biliyorsunuz. Nihayetinde anayasada yer alan Türk tanımı bir etnik köken olarak Türk'ü ifade etmiyor. Birden fazla etnik köken olarak bir işte Türkiye'de yaşayan halkları ifade ediyor diye. Bunu tatmin edici bulmuyor Ensarioğlu. CHP'nin komisyon sürecini soruyor Can Bursalı, komisyon önerisini. Ensarioğlu diyor ki Özgür Özel bu işi çürütmek için komisyon önerisinde bulunuyor. Bunu sürece direkt karşı duramadığı için söylüyor. Süreç yeterince şeffaftır. Ondan sonra her şey kurgulandığı gibi giderse de Nevroz öncesi silah bırakma gelebilir. Nevroz öncesi. Hatta bunun için Şubat ortası diyenler de var. Ali Duran Topuz. Şimdi mesela AKP'nin diğer isimlerine baktığınızda hani özellikle bu süreçle ilgili CHP'nin önerilerine, duruşuna, politikalarına yönelik bir eleştiri ben görmedim. Ama Ensarioğlu böyle bir eleştiri getiriyor. Sonuçta bu DEM heyeti bütün partilerle görüştü. CHP'de bir komisyon kurulmasını önerdi mecliste. Ensarioğlu'nun doğrudan böyle bir şeye pozisyon alması bu süreçte ne anlama gelir? Bir de hani bu sözüyle edilen hususlar bu sürecin de şeyleri olursa, talepleri olursa bir şekilde bu anayasal düzenleme anlamına da gelir. O zaman neler görebiliriz bu süreçte?
Şimdi <clears throat> AK Parti içerisinde, yani iktidar partisinin Erdoğan dahil yetkilileri ya da herhangi üyeleri arasında bu konuda konuşma izni verilmiş pek kimse yok. Bir Mehmet Metiner, o da sürecin zabıta amiri gibi hareket ediyor. İşte öyle söylemeyin, böyle açıklamayın. Gazeteciler var ki onlar da izinsiz yazamazlar. İşte Abdülkadir Selvi gibi. Bunun dışında Devlet Bahçeli ve Fethi Yıldız hariç iktidar bloku içerisinde bu meseleyi pek konuşan kimse yok. CHP yönelik bu konuyla ilgili eleştiriler de bildiğimiz klasik genel hani CHP kafası gibi laflarla daha çok kullanılan, onlar zaten barış istemezler. Bir eski zamanlara anıştırma, Dersim'i falan hatırlatarak CHP'nin zaten hani Kürt konusunda suçlu olduğuna dair iyi bir takım imalar. Bu genel geçer şeyler yapılıyor. Bu şekilde somut bir ifadeyi biz ilk defa karşılaşıyoruz. Şimdi Galip Bey'in bu açıklamayı yapma sebebi öncelikle süreci yine yakından izleyen ve sürecin başlatıcısı ve yürütücüsü olan kişi konusunda da uzun süredir parti içerisinde rahatsızlıkları bilinen AK Partili Kürt kamuoyuna yönelik konuşuyor aslında. Birinci kısım burası. Yani bir rol dağılımı, Nur Hanım'ın söylediği gibi bu işte var. Bu rol dağılımının içerisindeki meselelerden bir tanesi de bu. Devlet Bey'in o 1 Ekim'deki jestinden önce seçim süreçlerinde de çok gündeme geldi bu. Biz belirli aralıklarla, hatta kimisi iktidar o kadar da uzak olmayan, eleştirel pozisyon almayan yerlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekleyen ve o parti içerisinde politika yapan Kürtlerin MHP'den rahatsızlıklarına dair haberler, yorumlar, kulisler okurduk. Fakat burada bir değişiklik oldu, bir dönüşüm oldu ve bu değişiklik ve dönüşüm içerisinde o Kürt kamuoyunu, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hem seçmeni hem de kadroları olan Kürtlere yönelik bir açıklama bu. Şeye bile değil, hani DEM Parti tabanına bile değil. Çünkü DEM Parti tabanı bu tip meselelere ilişkin görüş, düşünce ve CHP'ye yönelik örneğin görüş ve düşünceleri herhangi bir AK Partiliden zaten almaz. Zaten kendilerinin pozitif, negatif, eleştirel bir setleri var ve bunu kullanıyorlar ve bunu biliyorlar zaten. Sıradan bir DEM Parti seçmeni de bu konuda örneğin Galip Bey'i dinlemez. Yani bu öncelikle ne Türk kamuoyuna ne süreçle bağlantılı DEM Parti'nin tabanı ve onun çevresi anlamındaki Kürt kamuoyuna, bu AK Parti'nin Kürt kamuoyuna yönelik bir açıklama. İkincisi, burada ifade edilen şeylerin evet hani içinde bir takım laflar o süreç içerisinde de hem önceden konuşuluyordu hem şu anda da konuşuluyor olabilir, bundan sonra da konuşuluyor olabilir. Ama ben Galip Bey'in bir bilgiye dayanarak ya da bir hazırlık anlamında ya da bir parti politikasını yansıtan anlamda konuştuğu kanaatinde değilim. Daha çok AK Parti'nin tekniklerinden bir tanesi de birilerini konuşturup bir konuyu gündeme atıp bir tür kamuoyu yoklaması, nabız yoklama ve kamuoyu yoklaması yapma gibidir.
Nabız yoklama.
Örneğin İşte bir ada heyeti oluştu değil mi? Geldiler gittiler. Partilerle görüşüldü. Bunun çevresinde birçok laf edildi. DEM Parti var orada. DEM Partili yetkililer açıklamalar yapıyor, konuşmalar yapıyor, sözler yapıyor. Bu başlıkların herhangi birisini ifade etmediler.